Türkiye, Rusya'nın fırlatacağı nükleer füzelerin hedefi haline gelebilir. Nasıl mı? Gelin anlatalım. 2,5 yıldır devam eden Ukrayna Savaşı, Soğuk Savaş'ın iki süper gücünün nükleer savaşa en çok yaklaştığı dönem olarak kabul edilen 1962 Küba füze krizinden bu yana Rusya ile Batı arasındaki en ciddi çatışmayı tetikledi. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Sergey Ryabkov, Eylül ayında yaptığı açıklamada Batı'nın Ukrayna'daki savaşı tırmandırdığını düşündüğü için nükleer silah kullanımına ilişkin doktrin değişikliğine gideceklerini söylemişti. Vladimir Putin'in 2020 yılında yayınladığı bir kararname ile belirlenen nükleer doktrinde Rusya'nın bir düşmanının nükleer saldırısı ya da devletin varlığını tehdit eden konvansiyonel bir saldırı durumunda nükleer silah kullanabileceği belirtiliyor. Ancak son dönemde Rusya'daki bazı askeri analistler Putin'in Batı'yı uyarmak için nükleer silah kullanımı konusundaki politikalarını gözden geçirmeye çağırıyordu. Putin, Haziran ayında yaptığı açıklamada nükleer doktrinin dünyadaki gelişmelere bağlı olarak değişebilecek yaşayan bir araç olduğunu söylemişti. Nükleer doktrinde değişiklikler gerçekleşti ve Putin yeni doktrin için imzayı attı. Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin bugün güncellenmiş olan bir nükleer doktrini onaylayarak ülkesinin nükleer bir güç tarafından desteklenen konvansiyonel bir füze saldırısına maruz kalması halinde nükleer silah kullanmayı düşünebileceğini bildirdi. Rusya'nın resmi nükleer doktrini güncelleme kararı, Kremlin'in ABD Başkanı Joe Biden yönetiminin Ukrayna'nın Rusya'nın derinliklerine Amerikan uzun menzilli füzelerini ateşlemesine izin verme kararına verdiği yanıt olarak değerlendirildi. Moskova yönetiminin nükleer saldırıya düşünmesine neden olacak tehditlerin ana hatlarını çizen güncellenmiş doktrinde konvansiyonel füzeler, insansız hava araçları ya da diğer hava araçlarıyla yapılabilecek bir saldırının bu kriterleri karşılayabileceği belirtiliyor. Ayrıca koalisyon üyesi olan bir devlet tarafından Rusya'ya yönelik herhangi bir saldırının Moskova tarafından tüm koalisyon tarafından kendisine yönelik bir saldırı olarak kabul edileceği belirtiliyor. Bu durumda NATO üyesi olan tüm ülkeler, buna Türkiye'de dahil, Rusya'nın fırlatabileceği nükleer füzelerin hedefi haline gelecek.